Lezzet tutkusu Knorr'un doğasında. Şimdi daha iyi lezzet sözümüzdeki sırrı açacağız. Aslında bu bir sır değil. Yıllardır yaptığımız bir şey. Şeflerle sürekli iletişim kurarak neye ihtiyaç duyduklarını, neyi sevdiklerini ve mutfaklarında nasıl çalıştıklarını öğreniyoruz. Bu amaçla dünyanın çeşitli yerlerinde 4000'den fazla şefi mutfaklarında ziyaret ettik ve şu sonuca vardık. Lezzet her zaman en önemli ortak değerimiz. Peki yemeklerin enfes lezzete ulaşmasını nasıl sağlarız? Elbette her şey en iyi malzemelerin seçilmesiyle başlar. Sebzelerimiz Knorr'a özel olarak yetiştiriliyor. Domateslerimiz sulu ve tatlı. Çünkü mevsim güneşinde yetişiyor ve en olgun dönemlerinde titizlikle toplanıyor. Tıpkı mutfaklarda olduğu gibi iyi malzemeler iyi reçeteleri hak eder inancıyla Knorr şefleri lezzete yön veriyor. Şeflerimiz yılda yaklaşık 40 bin saatlerini reçete geliştirmeye ayırıyor. Reçetelerimizin rakiplerimizden ayrışması ve daha iyi olması için sürekli çalışıyorlar.
Elbette her şef gibi ben de taze malzemeleri kullanmayı tercih ediyorum. Fakat bu her zaman mümkün olmuyor. Benim için en önemlisi taze ve en kaliteli ürünleri aynı standartta temin etmek. Yemeklerimde bu kalite ve standartı sağlamak için Knorr ürünlerini kullanıyorum.
Birçok şef artık Knorr ürünlerinin yararlarını keşfetmeye başladı. Ben de artık mutfaklarda bu Knorr'un yararlanmalarından şeflerimizin faydalanması gerektiğini de düşünüyorum. Knorr'un lezzetlerinin profesyonel şefler tarafından geliştirildiğini çok rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Benim lezzet tutkum dürüst ve gerçek lezzet. Domates yediğinizde tadı gerçekten domates gibi olmalı ve kokmalı. Günün sonunda ev yapımı lezzetleri yakalamak istiyorsak Knorr ürünlerinin bu konuda gerçekten yardımcı olduğunu düşünüyorum.
Tüm dünyadaki şefler gibi biz de lezzete tam anlamıyla tutkunuz ve herkesin çok sevdiği geleneksel lezzetin peşindeyiz. Tüm iyileştirme ve geliştirmelerimizin kalbine bu tutkumuzu koyuyoruz. Knorr'un şefler için şefler tarafından geliştirilen bir marka olmasından gurur duyuyoruz. Şeflerimizin ve tüm sektörün de bizler gibi lezzet tutkunu olduğunu biliyoruz. Siz de Knorr'u deneyin. Size daha iyi lezzet için söz veriyoruz. Çünkü lezzet tutkusu doğamızda.